Bugünlük akşama kadar böyle idare edelim. Ender de Mert de iyi değiller.
Korkma, bir günde batırmam. Hem Mira da yanımda olacak.
Evet, senin aklın kalmasın.
Arkamdan ilk günden işten kaytardın demeyin diye diyorum.
Ya restoranı düşünmesen buraya konsantre ol.
Mert toparlayınca siz de akşam üstüne doğru restorana gelin, olur mu? Havası değişir.
Tamam hayatım.
Bu arada benim içime hiç kötü bir şey doğmuyor. Gerçekler ortaya çıkacak. İçini rahat tut.
İnşallah. Görüşürüz.
Enteresan. Daha birkaç ay olmasına rağmen Yaman sanki yıllardır yan evde yaşıyormuş gibi geliyor bana.
Tam 9 ay oldu babacığım.
Nasıl sahipleniyor?
Ya sahi de üstelik, biliyor musun? Yalan dolan değil. Gerçekten ailesi oldu Mertler.
Evet. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yaman'la arkadaşlık ettiğin için içim çok rahat. Yani Orkun'la olduğunda.
<laughs> Ya canım babacığım benim. Oo, bir tanem.
Kızım, canım.
Bir tanem. Ben de öyle hissediyorum. Babacığım. Şu dükkana bak.
Menüyü hazırlamam aylar sürdü. Her şeyi tek başıma tek tek seçtim, organize ettim. Pardon, izninizle. Bir Sude Beylice prodüksiyonudur.
Sude, sana inanamıyorum.
Evet, gündem karışıktı, görüşemedik. Açılış ertesinde iyi olacağını düşündüm.
Ay anneciğim, üstelik ne kadar güzel bir kalabalık var.
İlk günden böyle bir kalabalık beklemiyorduk. Buna hazır mıyız?
İnsan kaynaklarından gelen yeni mutfak personeliyle hemen başlattım.
Garsonlar?
Şirkette görüşmeler sürüyor. Bugün yeni elemanlar geldi. Bakalım. Deneyip göreceğiz.
Ben de yardım ederim.
Saçmalama canım. Gel sen benim arkadaşlarımla tanış.
Bence bundan denemelisin, süper gözüküyor.
Her şey süper gerçekten.
Bu mekan oldu yani, ben sana söyleyeyim.
Evet. Olaylı açılıştan sonra millet meraktan da gelir. Bir süre böyle bence.
Birazdan var ya, aşçının ellerini öpmeyeceğim, yalayacağım.
Ay patladım nokta net yani.
Ya Mert toparlanamadım daha.
Yok ya, helak oldu çocuk bütün gün. Ha, avurtları içine kaçtı resmen.
O da çok hassasmış ya. Ya cenazeden korkar, karanlıktan korkar. Ya bir şey olsa adamın bağırsaklarını vuruyor hemen.
Pardon canım ama senin de pat diye gelip babanı cinayetten tutuklasalar senin de gözyaşların kulaklarından çıkar böyle.
Pardon canım, şunları da alabilir misin?
Ya ben de bir soda alabilir miyim sana zahmet? Sağ ol ya.
Selim abiyle bir şeyler yiyeceğiz, abim de bizimle.
Ay mesajın kimden geldiği nasıl belli oluyor ya? <laughs> Yaman'dan mı?
Selim abi ve abisiyle birlikte yemektelermiş.
Ne?
Ne ya, yok bir şey. Bugün babam Yaman'la ilgili çok güzel şeyler söyledi. Ya gerçekten Yaman ne kadar sahipleniyor çevresindeki herkesi, değil mi?
Ya.
Sizin 6. ay kutlamanız ne oldu peki?
Sen nereden biliyorsun ya?
Bu gizli bir bilgi miydi ki?
Biz de biliyoruz.
Yok da yani siz böyle bizim yokluğumuzda bizden mi bahsediyorsunuz?
Bazen.
Biz bile arkadaşlarımla sizden bahsediyoruz genelde.
Beren?
Ne yapayım abla, malzeme bol.
Ama haklılar şimdi. Ha, bir gün kaçırılırsın, bir gün tehdit mesajları alırsın.
Ay sapığını saymıyorum bile.
Ay psikopat tam.
Ya öyle demeyin lütfen. Yani Tan hasta, şizofren. Ne yapsın ki çocuk, elinde değil.
Biz hesabı alabilir miyiz ya?
Hayır, hayır, hayır. Hesap yok. Sakın saçmalamayın, hesap falan olmaz.
Ay alıştırma bunları be. Ondan sonra böyle tırnaklarıyla yapışacaklar üstüne.
Aa, aşk olsun ya. Aşk olsun. Burası bizim yerimiz. İstediğiniz zaman kalkabiliriz.
Abi biz bir an önce kalkalım bence. Çünkü sizin çevreniz geniş, duyan gelir.
Gel istersen Mert'e bakalım. Hem Yaman da gelir şimdi. Eli kulağındadır.
Tamam.
Ay ben doğru eve gideceğim. Yine aynı muhabbette duymaktan sıkıldım ya.
Ne işi var bu saatte? Hayırdır, geçmiş olsun mı geldin? Ay sen öyle kibarlıkları bilir misin?
Adayı evine bırakacağım. Ne haber?
İyidir.
Ya aslında ben evde sıkılırım. Ben sizinle geleyim en iyisi.
Adayı duyunca fikir değiştirdin değil mi?
Olay çıkabilir.
Cimcime.
Rahmetlinin akrabalarını döktüm.
Bazı isimler niye kırmızıyla çizilmiş?
Onlar olağan şüpheliler.
Nasıl yani?
Birol Bey'in paylaşımlarına verdiği tepkilerden, beğenilerden, yorumlardan çıkarımlarıma göre... Ya aslında şöyle bir şey yaptım. Bir nevi beyin fırtınası. Bütün düşüncelerimi alt alta sıraladım. Bak, şu kırmızı bölgede olanlar en dikkat edilmesi gerekenler. Yani bu cinayetten maddi ya da manevi, yani bizim tahmin edemeyeceğimiz şekilde manevi çıkarları olan kişiler.
Ben gidiyorum.
Tamam canım.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bu nereden çıktı?
Ne?
Yaman hastaneden mi getirdi bunu?
Yok ya, ne hastanesi? Okulda da atıyorlardı.
Tan'ın kaldığı hastane bu.
Kavuşma.
Ne alaka?
Bilmem.
Aman neyse ne canım, tesadüftür.
Evet hanımlar, hadi tam konsantrasyon, full ilgi istiyorum sizden. Hadi bana odaklanın.
Evet, sendeyiz Holmes.
Evet. Birinci torbaya eş, kardeşler ve tespit ettiğim iki ortağını koydum.
Sen beni mi bekledin bu saate kadar?
Kesme ne olur. Devam et hadi, çok güzel.
Güneşin alevden saçları aşınca karşıki tepeden gölgeler sarar yamaçları. Ürkerim gelecek geceden. Bütün dertler beni bekler yatağımın başucunda. Esir kalır hep dilekler kaderimin avucunda. Teselli etmiyor gönlümü ne yıldız ne de ay bu gece. Beklerim hasretle gülümü, yalvarıp göklere her gece.
Hiç bu kadar güzel uyanmamıştım.
Sen benim yanımdan hiç ayrılma, tamam mı? Her kapıyı açtığımda seni göreyim. Uyurken, uyanırken hep yanımda ol.
Ne oldu, sen yine bülbül olmuşsun. Şalgamdan mı yoksa?
Mira'dan. Bir an önce sabah olsa da tekrar görsem seni.
Böyle içinden geçenleri söylediğin zaman daha çok seviyorum seni.
Ya tamam, utandırma.
Utanma. Sesin kulağımda uyuyacağım.
İyi geceler. Hayatım takma kafana ya. Tamamen tesadüftür. Bizimle ne ilgisi olacak?
Öyle mi diyorsun?
E tabii canım. Yani normal yardım konseri gibi bir şey bu. Hadi derse gidelim, geç kalma.
Ya dışarıdaki bağlantısı benim görmem için astıysa bu afişleri?
Canım benim, okul doğru düzgün bir şey olmasa astırmazdı zaten.
Yani bu hastane olması tamamen tesadüf öyleyse.
Yani. Hadi ben de derse gideceğim. Hadi gir.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Lamicimi yok yani. Bu herifin dışarıda gözü kulağı olan birisi var.
Ya da örümcek hisleri kuvvetli olan bir tanıdığı.
Dışarıya kapalı, sadece hasta yakınları için yapılan küçük bir konsermiş. Birisi sırf biz görelim diye getirip asmış afişi.
Ay baksana kendi aralarında bir şey konuşuyorlar. Kesin sizin 6. ayınızı planlıyorlar.
Ya beni havaya sokma Eylül.
Gerçi sizi bir yere götüreceğiz deyip getirdikleri yer de burası yani. Çok da ümitlenmemek lazım.
Ya niye öyle diyorsun? Bence harika bir yer. Teşekkürler.
İçimizdeki Joker'i bulmalıyız Yaman. Düşman gizlice içimize sızmış olabilir. Hatta şu anda bile bizi gizlice izliyor bile olabilir. Ah, Süpermen olmak var diye şimdi. Kimi arıyorsun?
Selim abi.
Acaba başka okullara da asmışlar mıdır o afişlerden ha? Nasıl öğrenebiliriz ki?
Mira sen de taktın ha.
Allah Allah, bir tek bana mı tuhaf geliyor arkadaşlar yani? Hem benim mesajla tehdit aldığım bir dönemde hem de bizim okulda Atan'ın kaldığı hastanenin afişlerinin asılması çok mu normal yani?
Ya belki bizim okuldan biri orada tedavi oluyordur. Buyurun.
Tabii canım. Katılım olsun diye asmışlardır.
Ay bir de tuzumuz olsaydı.
Ben şuradan hemen alıp geleceğim.
Ya gelsene canım, boş ver ya.
Ya havamız değişsin diye daha nerelere geldik. Hala aynı şeyleri konuşuyoruz.
Farkındaysan konuşmuyorum. Düşünüyorum sadece, susuyorum.
Kelebeğim ya, canım benim. Bizi ne güzel yerlere getirdin ya.
Aa, sen mi buldun orayı?
Evet. Beni mutlu etmek için araştırmış, oyuncakçı dükkanına getirmiş.
Bak sen, bir de bizi nasıl bir yere getirdiler diye söyleniyordun numaracı.
Söyleniyor muydun?
Ay ya konu nereden bana geldi canım? Hadi siz elinizi yiyin.
Aha, Orkun da geldi. Vallahi şimdi pişti olacaklar.
Kızım var ya çok fenasın sen ha.
Ya ne yapayım ya? Beter olsunlar.
Ne yani çıkacak mısın karşılarına?
Herhalde çıkacağım yani kaçırır mıyım da önce azıcık tadını çıkarayım ben şunun.
Orkun!
Aa. Ne haber?
İyidir abi. Senden ne haber?
Burada toplantım vardı da öyle hava almak için yürüyordum.
Aa, Burak'la Orkun değil mi şu?
Ya insanın istemediği ot burnunun dibinde bitermiş.
Ay ne yapıyor bunlar burada? Ay öğrenmezsem çatlarım, ne olur yürüyün.
Hadi kapatıyorum ben. <laughs> Büyük yüzleşmeden sonra ararım seni. Tamam. Hoppala.
Ne oldu?
Abi inanmayacaksın ya. Yamanlar da burada.
Ne diyorsun ya?
Hayırdır? Siz böyle gözlerden ırak buralarda mı buluşuyorsunuz?
<laughs> Uzasanıza hızlıca ya. Ben bir kızla buluşacağım burada.
Kiminle?
Beyler. Ben ikinize de aynı saatimi vermişim.
Sen küçücük beyninle bana oyun mu oynuyorsun?
Sinirlenme bence, sakin ol.
Bana bak. Bana öyle Tozludere numaraları çekme. Hem çağırıyorsun hem milleti topluyorsun.
Ha, bizim de haberimiz yoktu.
Benim vardı ama. Niye çağırdın ikimizi birden buraya?
Birbirimizden gizlimiz saklımız olmasın istedim abi bu.
Ay. Yoksa sen mi düşündün bu ucuzlukları?
Bana bak bulaşma. Bulaşma, sabrediyorum, bu iki oluyor.
Say sen daha say say. Hesap tut. Yıldızları sayacaksın sonunda.
Tamam ya hadi Yaman boş ver.
Arkadaşlar hiç benim yüzümden birbirinize girmeyin yani. Bir kız için arkadaşlar birbirine düşer mi?
Bana bak. Ortalığı karıştırmaya çalıştığını çok iyi biliyorum. Sana karşı kibar olmaya, sakin olmaya çalışıyorum ama bulaşma.
Ne oluyor sana ya?
Çıkma karşıma. Bozma sinirimi. Uğraşma arkadaşlarımla. Zarar verme ilişkime. Anlatabiliyor muyum? Uzak dur Yaman'dan. Bir daha tekrarlamayacağım. Yürüyün.
Topluca sana sinir oluyorlar. İşte en çok bu yüzden ilgimi çekiyorsun.
Kıskanç olmayana bak.
Kıskançlıktan değil o. Sinir bozuyor ya. Allah Allah. Bir de benim için kavga etmeyin demez mi? Cins.
Dokunma artık arkadaşlarıma. Dokunma artık Yaman'ıma. Dokunma artık arkadaşlarım. Eğer onların kılına zarar gelirse ben, ömründe bir karıncayı bile incitmemiş olan ben, Mira Beylice, hiç düşünmeden saçını başını yolarım senin. Anlıyor musun? Yolarım da dönüp arkama bakmam bile.
<laughs> Neydi şimdi bu?
Münir Özkul Feride.
Bizim aileyi izlemedin mi?
Değil mi?
Efsanedir. O kadar söyleyeyim.
Ay yalnız Mira da Leyla'nın karşısında efsaneydi.
<sighs> Kibarlık da bir yere kadar.
Yemin ediyorum bu kız seninle çıkmaya başladığından beri huyu değişti.
İçindeki kedi kız çıktı.
Karanlık bir tarafım olduğu doğrudur belki de.